Ciltteki fazla yağı emen taşı deniyoruz. Yanlış duymadınız. Bu taş ciltteki fazla yağı emiyormuş. Ben de bunu Rossmann'da gördüm ve gördüğüm an dedim ki bunu birlikte denemeliyiz. Eğer işe yararsa var ya ben bununla yaşarım yani. Her yere götürürüm, her yere. Şu anda cildimde makyaj yok ama cilt bakımı yapmıştım. Bayağı da uzun süre oldu ve cildim yağlandı. Gördüğünüz gibi parlıyorum şu anda. Şimdi materyali volkan taşıymış. Deniyoruz. Hazır mısınız? Önce alnıma deneyelim. Bakın iki tarafta da parlaklığı görüyoruz. Bakın. Bak. Bak. Asla bu kadar iyi bir şey beklemiyordum. Bir, bir kutusu var bu arada. Fırçaların vesaire olduğu yerden almıştım diye hatırlıyorum. Lip balmların olduğu bir yerden almıştım. Onu iyi hatırlıyorum. Fırçadan emin değilim. Lip balmların oralara bakın siz. Bakın iyice görün diye her yerimi sürdüm. İnanılmaz.